Merhaba arkadaşlar, bir pratik bilgi videomuza da hoş geldiniz. Bu tarz soruları yaparken bir pratik bilgi göstereceğim. Pratik bilgiyi göstermeden önce çözümlemesini nasıl yapmamız gerektiğini anlatacağım. Bir matematik sınavımız olduğu zaman çözümlemesini yaparak yapmamız daha doğru. Öğretmenlerimizin birçoğu o şekilde istiyor çünkü. Şimdi biliyorsunuz ki tabanlar aynı olduğu zaman üstler toplanıyordu çarpma işleminde. Lazım olduğu zaman da ayırabiliyorum. Ayırıyorum. 2 üzeri n artı 2 diyor. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri n diye ayırıyorum. Bunların yer değiştirmesi arkadaşlar n ile 2'yi yer değiştirdiğimde bir şeyi fark etmiyor. Çünkü değişken olmuyor. Aynı paramızı sağ cebimizde sol cebimizdeki paraları yer değiştirmek gibi düşünün. İkisi de bizim paramız. Artı 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri n bölü aşağıda da yine 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri n eksi 2 üzeri 1 eksi 2 üzeri pardon çarpı pardon 2 üzeri n. Buradan arkadaşlar bakın 2'nin karesi 4. 2'nin 3. kuvveti 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Burada 2'nin karesi 4. Burada 2'nin birinci kuvveti zaten 2. Şimdi düzgün bir şekilde yazalım. 4 tane 2 üzeri n var. 8 tane 2 üzeri n var. 4 tane 2 üzeri n var ve 2 tane 2 üzeri n var. Bunları daha önceden de konuştuğumuz gibi para gibi düşünebilirsiniz. Elma armut gibi düşünebilirsiniz. Diyelim ki elma. 4 tane elma, 8 tane elma daha, 12 tane elma bölü 4 taneden 2 tanesi çıkarsa 2 tane elma. Aynı ifadeyi aynı ifadeye böldüğümde 1'di. 12'yi 2'ye bölersem cevap 6. Peki pratik olarak nasıl yapacağız biz bunu? Bu şekilde uzun uzun yapmak yerine tavsiyem n'i 0 almanız. N'i 0 alıyorum. N'i 0 alırken de direkt üstüne yazıyorum. 0, 0, 0, 0. Direkt burada söyleneni yapıyorum. 2 üzeri 2 oluyor. Artı 2 üzeri 3 oluyor. Bölü 2 üzeri 2 oluyor. Burası da 2 üzeri 1 oluyor. 2'nin karesi 4'tü. 2'nin 3. kuvveti 8'di. 2'nin karesi 4'tü. Ve 2'nin 1. kuvveti 2 idi. 4, 8 daha 12. 4'ten 2 çıkarsa 2. 12'yi 2'ye bölersem 6. Bu kadar kolay. Gördüğünüz gibi daha kısa sürüyor ve öğrencilerimiz alttaki yöntemi daha kolay yapabiliyorlar. Şöyle yöntemleri de ayırmış olalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.